Kapının önünde böyle körükçü varsa, kanatlarını çırpan arılara biz körükçü diyoruz kapının önünde. Böyle körükçü varsa bunun iki sebebi vardır değerli arkadaşlar. Birincisi dışarıdan bal geliyordur. Balın suyunu uçurtmak için havalandırma yapıyordur. Ona göre kendini ayarlıyor. Bak şurada gördüğünüz üzere körükçü çalışıyor. İkincisi de hava çok sıcaktır. Nüfus fazladır. Havalandırma yetersizdir. İçeriye oksijen girmesi için körükçüler havalandırmaya yardımcı oluyordur. Unutmayalım. Körükçü varsa işler yolunda demektir. Yine de kovanlarınızın havalandırması önemli. Özellikle alttan havalandırma önemli. Arı üşümez. Değerli dostlar, ben bunu hep söylüyorum. Üst yalıtım sağlam olsun. Arı alttan üşümez. Bunu sakın unutmayalım. Allah'a emanetsiniz.